Başka Sanat programından bu haftada herkese merhabalar. Yeni dönem Kürt müziğinin öne çıkan genç ve kadın müzisyenlerinden biri olan Ruken Yılmaz bu hafta Başka Sanat'ın konuğu olacak. Ruken'in çalışmalarından bahsettiği, yeni dönem üretimlerini anlattığı, bizler için hazırladığı kısa videoyu buyurun birlikte izleyelim.
Meddi bu dilberek nazik sergan xweyani bu Kitanu perde çarkıcı berdeman helani bu Kitanu perde çarkıcı berdeman helani bu Helani perde poşi kumaşı etlisini boşi Billivan şerbetek nuşi jirengi zaferani bu Billivan şerbetek nuşi jirengi zaferani bu.
İçinde yer aldığın projelere, bulunduğun çalışmalara, keza e, dijital ortamda e, birçok e, şarkım var, e, birçok albümüm var. E, buna e, ulaşabiliyor insanlar. Fakat bunlardan bahsetmeden evvel e, öncelikle e, Ruken Yılmaz müziğe nasıl başladı, ilk tecrübeler nelerdi, e, biraz bunlardan bahsedelim. E, Ruken Yılmaz'ı senden dinleyelim.
Aslında kendimi bildim bileli müzikle hep iç içeydim. Ama tam olarak e, ortaokul yıllarında gitar çalmaya başladım ve bir müzik grubuna dahil oldum. Ve böylelikle müziğe ilk adımlarımı atmış bulundum. Daha sonraki süreçte müzik eğitimlerime devam ettim ve birçok müzik grubuna dahil oldum. iki bin sekiz yılında Marmara Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümüne giriş yaptım. iki bin dokuzda da Mezopotamya Kültür Merkezi müzik çalışmalarında yer almaya başladım.
Bundan sonraki süreçte birçok projede yer aldım, kolektif çalışmada yer aldım. Bunun yanı sıra kendi solo çalışmalarıma da devam ettim. iki bin on beş yılında bir albüm yapma, solo albüm yapma fikri oluştu. Daha doğrusu bu fikir hep vardı, bu hedef hep vardı ama bu konuyla alakalı birçok çekincem vardı. Ama iki bin on beş yılında bunun kararını verdim ve Genco Ara ile birlikte Zeli adlı albüme başlamış bulunduk. Albümümüzde yedi eserimiz vardı. İkisinin müziği bana ait, sözlerinin de, e, birisinin Cegerxwîn, diğerinin de Mele Ahmet Ciziri'ye ait olan iki eserimiz vardı. Diğerleri de geleneksel ve anonim eserlerimizdi. Ve iki bin on altı yılında, e, Zeli adlı albümümüz çıktı. Albümden Zembil Froş adlı esere klip çektik. Veysi Altay klibimizi çekti. Tabii bu süreçte dediğim gibi kolektif çalışmalarımıza, projelerimize devam ediyorduk. iki bin on yedi yılında benim de içinde yer aldığım düzenlemelerinin Nurhak Kılagöz arkadaşımızın yaptığı Dünya Devrim Marşları adlı albümümüze başladık. Albümü aslında, e, Beksav, Gölge Kültür Merkezi ve birçok dost sanatçı arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştirdik ve albüm iki bin on sekiz yılında çıktı. E, daha sonraki süreçte, e, iki bin on dokuzda müziğinin bana ait olduğu, sözün de Arjen Arı'ya ait olan, e, bir eser yaptık. Hücum kayıt olarak yaptık ve klibini çektik. En son olarak da albümden Zeli adlı eserimize imkanlarımız el verdikçe bir klip çektik.
Sanat alanındaki bütün üretimlerin e, aslında kolektif bir sürecin ürünü olduğunu unutmadan tabii ki soruyorum bunu. E, senin içerisinde yer aldığın projeler ve bunlar dışında e, kişisel üretimlerin, e, kişisel olarak yaptığın projelerde e, kimlerle çalıştın, e, nasıl isimlerle yan yana geldin, nasıl ekiplerle çalıştınız, biraz da bunu anlatalım istersen.
Şu ana kadar hep aslında farklı kişilerle çalıştım ama bu süreçlerin hepsi benim için çok değerliydi. Ee, kimle olursa olsun bu süreçlerden hep keyif alan birisiydim. Çünkü kolektif çalışmalar, kolektif çalışmanın ruhu her zaman, e, bende çok yerini buluyor. E, daha fazla müzikle iç içe oluyorum, daha çok, e, aldığımı hissediyorum, daha çok müzik yaptığımı hissediyorum ki ben, e, tüm müzikal çalışmaların aslında, e, bir kolektif çalışma ürünü olduğunu düşünüyorum. Ne kadar Ruken Yılmaz ya da X kişinin ismiyle dahi çıksa aslında biliyoruz ki o iş, e, bir grup çalışmasıyla ortaya çıkan bir iştir. E, ve dediğim gibi bu süreçler bana, e, çok fazlasıyla zevk veriyor ve hep, e, bu süreçlerde yer alabilmek için elimden geleni yapıyorum ve, e, grup çalışmalarına fazlasıyla önem veriyorum.
Kürt müziği e, haliyle birçok zahmetli süreçten geçti. E, fakat şu an e, birçok üretim var. E, bunları e, buluşturacak çeşitli alanlar var. E, ama e, Kürt müziğinin dinleyicilerle buluşabileceği alanlar yeterli midir? Bu alanda yapılan e, üretimleri sen bir müzisyen olarak nasıl görüyorsun, nasıl değerlendiriyorsun, fikrin nedir?
E, bu duruma dair birçok olumlu ya da olumsuz eleştirilerimiz olabilir. Ama bence önemli olan burada e, şu var, e, meseleye nasıl yaklaştığımız, nasıl bir yaklaşım içerisinde olduğumuz, e, bir üretim yaparken e, o üretime dair kaygılarımız neler? Eğer ki kaygılarımız salt şundan ibaretse, e, daha iyi nasıl ismimi duyurabilirim, daha fazla nasıl kitleye ulaşabilirimse sonucunu zaten hep beraber görüyoruz. E, bence en önemli kilit noktalarından birisi bu.
Bu süreç içerisinde tabii ki bütün çalışmaların e, ertelenebilme ihtimalini hepimiz e, göz önünde bulundurarak e, soruyorum ben de bu soruyu. E, bu evde geçirdiğimiz zamanlar başlamadan önce e, senin hazırlığı içerisinde olduğun çalışmalar var mıydı? E, ve her şey yolunda giderse e, aşağı yukarı bunu e, merak edenlerle buluşturmayı planladığın, e, dinleyicilere sunmayı planladığın bir tarih var mı?
Tabii ki sürdürdüğümüz birçok çalışmalarımız, projelerimiz vardı ve bu koronavirüs e, sebebiyle e, çalışmalarımızın hepsine ara vermek zorunda kaldık. E, mekeme olarak bir proje içerisindeydik. E, kolektif bir çalışma içerisindeydik. E, bu süreçten hatta iki eserimizi kayıt altına aldık. Ama bu süreçten kaynaklı çalışmalarımıza ara vermek zorunda kaldık. Ayrıca benim de e, müziği bana ait olan, e, sözün de bir arkadaşıma ait olan bir eserimiz vardı. Şarkımızı tamamladık. Yalnız klibini çekemeden e, bu mevzu ortaya çıktı. E, bu süreçten sonra dolu dolu müziklerle buluşacağız umuyorum ki. Şimdi okuyacağım şarkı başka sanat izleyicilerine ve şu anda cezaevlerinde bulunan tüm siyasi tutsaklara gelsin. Ve şevete denge pepake xezale tezindane redure ve
Şevete denge pepuke Xezane te zindane redure Çavin belek vek sozine Sozinu bineşre dure Çavin belek vek sozine Sozinu bineşre dure. Agrese madşevete, agre kulş dşevete, agrese madşevete, agre kulş dşevete, agre ves şevetim, zenim tuş dşeveti, porese madşevete, agre ves şevetim, zenim tuş dşeveti, porese madşevete. Bülbül bate xemgine degiri Xezelemin dibeze Diçe pazilanu bixwe Xezelemin dibeze Diçe pazilanu bixwe. Agrese madşevete, agre kulş dşevete, agrese madşevete, agre kulş dşevete, agre ves şevetim, zanım tuş dşeveti, porese madşevete, agre ves şevetim, zanım tuş dşeveti, porese madşevete.
Başka Sanat'ın bu haftaki bölümünde müzisyen Ruken Yılmaz'la birlikte sizlerle buluştuk. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.